Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Arkadaşlar haftanın son günü, son açılış gününde bugün endeks saat şu anda on altı yirmi beş itibariyle yüzde sıfır nokta elli dokuz negatif. İnşallah bir kalk, hareketlenme olur ve pozitif olarak kapatırız günü ve haftayı. Evet, saat dokuz yirmi altıda kamu aydınlatma platformuna bildirilen önemli bir haber ile karşınızdayız. Yünsa Yünlü Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırımı ile ilgili bilgilendirmede bulundu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şirket daha önce bedelli sermaye arttırımı kararı almıştı. Şimdi bunun için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılmış. Evet, altmış milyonluk sermaye dört yüz seksen milyona çıkacak ve kayıtlı sermaye tavanı beş yüz milyon içinde kalmak şartıyla yüzde yedi yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz verecek şirket ve bunun için S P K'ya başvuru yapılmış. Artık bundan sonra beklenti S P K'nın bunu onaylaması ve bölünmenin gerçekleşmesi. Ama ne zaman olur? Onaylar onaylamaz, bunları zaman içinde öğreneceğiz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim tekrardan. Yunsa'nın bugün yüzde bir nokta yirmi yukarıda olduğunu belirtelim on altı on iki itibariyle. Son beş günde kayıp yaşadı şirket bir nokta elli üç. Son bir ayda ise yüzde otuz nokta otuz yedi kazandırdı yatırımcılarına. Az çok diyebiliriz ki bu bölünmeyi satın almış gözüküyor. Ama biraz daha, e, prim yapma ihtimali de var tabii ki. Ama önemli olan bilançolarını inceleyip ona göre bu şirketlerin bölünmeden önce mi bölünmeden mi sonra mı katılacağınız bu bedelse bu önemli arkadaşlar. Bölünmeden sonra da bu hisseleri satın alabilirsiniz. Bölünmeden de alabilirsiniz. Önemli olan burada sizin hür iradenizle bilançolara bakarak şirketin şu anki doksan altı seksen beş fiyatı gerçeği yansıtıyor mu, ucuz mu, pahalı mı buna bakmanız gerekiyor. Biz burada bunları söyleyemeyiz. Ama size şunu söylüyorum. Son bir ayda yüzde otuz nokta kırk dört değer kazanmış bir hisse bu. Son altı ayına baktığımızda da yüzde yirmi iki nokta yetmiş beş değer kazanmış. Hisseyi biraz da bu bedel sermaye arttırma haberleri de yukarı çıkardı. Ama bugün baktığımızda da bir nokta otuz bir endeksten paralel bir şekilde yukarıda görüyoruz. Hepinize selamlar tekrardan. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.